Dışarıdan yeni geldim. Paperora kargom gelmiş. Ajanda almıştım. Birlikte açalım. Sticker falan yapıştırınca da güzel durur. Yanında hediye gelen defter böyle. İçi çizgisiz. Ayrıca bir ayraç, bir okuma listesi, bir tane de böyle boş bir kart geldi. Ajanda böyle. İçini hızlıca göstereyim. Aylık görünümü, haftalık görünümü bu şekilde. Sonrası aynı zaten. Arkasında da bir miktar kareli boş sayfa var. Küçük bir defter için yeterli. Burası böyle. Prev defterimde de rengini şöyle görebilirsiniz. Bu biraz daha soğuk bir gümüş gibi. Sanki daha mavimsi bir gümüş gibi. Üstüne sticker yapıştırması da güzel olur. Bordo ve kahverengisini de çok beğendim. Onlar ketendi. Keteni de aslında merak ettim ama bu defteri de kullanırsam birlikte daha iyi dururlar diye hem de bunu aldım. Kapağın açıldığı ile ilgili yorumlar vardı. Biraz açılıyor. Belki lastik takılabilir. Çok umurumda olmadı doğrusu ama bir lastik takabilirim belki ortasına. Umarım faydalı olmuştur çünkü ben de almadan önce birkaç TikTok'a baktım. Çok fazla yoktu. Belki fikir için iyi olur. A5 bir deftere göre boyut farkını da bu şekilde görebilirsiniz. Ne A6 kadar küçük ne A5 kadar geniş.